Sultanım, dolaylı yoldan Allah'a hizmet ettiğimiz oluyor mu? Birine yemek yedirdiğimizde vücuda verdiği kuvvetle Allah'a hizmet ediyorsa biz de o sevaptan nasipleniyor muyuz demiş bir kardeşimiz. Nasipleniyorsun tabii. Allah'a hizmet, Allah senin karşında öyle bir varlık değil ki o hizmete bir şeye ihtiyacı yok. Bak Allah-u Teala ne buyuruyor? Dünyada darda kullarıma siz yetiştikçe yarın ahirette de ben size yetişeceğim diyor. Hani halka hizmet, hakka hizmettir sözü buradan geliyor. Buna şöyle güzel bir örnek vereyim. Bir gün Allah-u Teala Musa Aleyhisselam'a dedi ki, ya Musa, yarın sana misafirliğe geleceğim. Hazırlık yap. Musa Aleyhisselam nasıl sevindi? Öyle ertesi günü kurbanlar kesti, yemekler yapıyor. Öyle işte öğlen vakti oldu. Bir tane beli bükülmüş, sakalı beyazlamış ihtiyar biri geldi. Ya Musa, ben açım dedi, beni doyur, susuzum. Musa Aleyhisselam da Allah-u Teala'yı bekliyor ya, o da sinirlendi. Sen nereden çıktın şimdi dedi, beni meşgul etme. O yazık bir kenarda oturdu oturdu, çekti gitti. Tabi ne gelen var ne giden. Allah-u Teala'nın yemeye içmeye ihtiyacı mı var? Ertesi günü Musa Aleyhisselam Allah-u Teala'ya niyazda bulundu. Ya Rabbi, sen şüphesiz sözünde sadıksın. Bana misafirliğe geleceğini söyledin. Neden gelmedin? Geldim ya Musa da diyor, sen beni kapıdan kovdun. Ula ya Rabbi nasıl olur? Ben diyor yemeden içmekten münezzehim. O ihtiyarı doyursaydın beni doyurmuş olacaktın. Bak sorunun cevabını görüyor musun? Onu suvarsaydın, su verseydin beni suvarmış olacaktın.